Merhaba sevgili Başaklar. Bugün duygularınız çok yoğun ve coşkunuzu yakın çevrenizle paylaşmak isteyebilirsiniz. Her ne kadar fazla duygusal olmasanız da bugün hislerinizle başa çıkmak zorlaşabilir. Maddi bir sorununuza sürpriz bir çözüm bulabilirsiniz. Bugün 2 Nisan 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, sabah saatlerinde Oğlak Burcu'ndaki Plüton, ardından Boğa Burcu'ndaki Venüs'le üçgen açı yapacak. Duygusal olarak daha güvenli ve güçlü hissetmemiz mümkün. Çevremizdeki kişilerden, özellikle bayanlardan güçlü yardımlar alabiliriz. Günlük iş ve projelerimiz olumlu ilerleyebilir ve verimli çalışmalar yapabiliriz. Koç burcunda ilerleyen Merkür, Yay burcundaki Satürn'e üçgen açı yapacak. Zihnimizi uzun vadeli hedeflerimize odaklayabilir, pratik ve somut çözümler bulabiliriz. Güneş ve Jüpiter arasında oluşacak üçgen açı şanslı ve bereketli enerjiler veriyor. Önemli projelerle ilgili kararlar alabilir, anlaşmalar yapabiliriz. Yeni girişimler, sözleşme ve imza atmak için günü değerlendirebiliriz.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz